Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam UEFA Uluslar Ligi'nde ikinci hafta maçında Hollanda'nın konuğu Almanya, hollanda Almanya maçı başlıyor. Evet arkadaşlar, Hollanda Almanya UEFA Uluslar Ligi
Getting off to a flying start is the goal at the beginning of any group stage.
ikinci hafta maçı
Match day one coming up at the European Championship. Which team will come storming out of the traps today?
ve takımlar sahaya geliyorlar.
Don't miss a single second of the action. It's all live on E A T V. And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Düdük geldi ve mücadeleye Hollanda takım başlıyor.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And it's match day one in the twenty twenty-four UEFA European Championship.
Hollanda hata.
It's the Netherlands versus Germany.
Well, it's vital that you don't have an off day in these group games.
İlkay Gündoğan.
Consistency is key to progressing further in the tournament.
İlkay gidemedi.
I'm looking forward to a hard-fought contest here today, Derek.
Hollanda hata.
Depay.
Depay. Vuruş, kaleci Neuer.
And he did so well to move across and deal with the danger.
Son anda Neuer. Neuer'den harika kurtarış, kritik kurtarış.
And there's the delivery.
Orta, kafa dışarıya.
The opportunity goes a-begging. He decided to hit that with power rather than going for placement.
Kaleci Neuer out atışını kullanıyor. Rudiger'le paslaştı. Rudiger uzun oynadı.
Getting in there to intercept.
Rakibe gitti top. Hollanda takımı atak geliştirirken kaptırdılar top. Ara pası müthiş.
Well, very few would argue the point that he's in behind.
Havertz. Havertz gidiyor. Havertz karşıya. Havertz ve gol.
There it is! The opening goal of this match, and what a start they've made!
Kai Havertz'in golü. Almanya bir sıfır önde Hollanda karşısında. Havertz.
Well, as this replay shows us, Gundogan runs with the ball so well, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
İlkay Gündoğan, pardon arkadaşlar. İlkay Gündoğan'ın golü. Gündoğan attı. İlkay Gündoğan'ın golü.
What an emphatic finish that is.
Almanya bir sıfır önde. Havertz'le gördük ama Almanya'da İlkay'ın golü. Kaptan İlkay gol attı. İlkay Gündoğan.
So underway again here, one nil the score. Depay. Schouten.
İlkay Gündoğan'ın ası.
Well, that's how to keep the opposition at bay. Schouten.
Hollanda hata.
Well, possession ceded by the Netherlands.
İlkay Gündoğan ara pası.
Can't miss, surely!
Vurdu orta. Musiala vurdu, kaleci son anda. Son anda kaleci.
And the move breaks down.
Ake. Gakpo.
Gakpo gidemedi.
Very effective challenge put in.
Defans girdi araya. Kimi?
Gakpo.
Gakpo ile geliyor Hollanda milli takımı ama pas hatası. Şimdi
Now, can they hit them on the counter?
Kroos'la geliyor Almanya. Kroos'un pası Musiala'ya.
It looked like open road for them, but up a dead end.
Musiala. Musiala gidemedi.
Tijjani Reijnders. Van Dijk with it.
Van Dijk pas hatası. Orta içeriye.
Gundogan. Havertz!
Müthiş vuruş.
Can they cover up?
Havertz'ten direkten döndü.
Oh, denied once more.
Kaçtı gol. Tak devam ediyor. Gidemedi İlkay.
That's how to do it inside your own penalty area.
İlkay Gündoğan.
Well, that would certainly have put them in a great position. With only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
Kimi rakibini karşılıyordu. Kalktı. Pas hatası gelmedi. Geriye döndü.
Ake. And now De Vrij.
Depay.
Ake has it.
Ake.
Tijjani Reijnders. Really good challenge.
Ara pası Kroos'tan.
Well, it could be on for him here. And the goal was staring him in the face, but he couldn't take advantage of the chance.
Dışarıya.
Well, that would have extended their lead.
Havertz dışarıya vurdu.
What a golden opportunity that was.
Kai Havertz. Taraftarlar çılgına döndü adeta. Kaçan gole çıldırdılar.
Well, the timing was perfect. Ball one.
Hatası. Hollanda hata.
Well, moving the ball forward, they might be in business. But a good piece of defending to bring it to an end.
Woods.
Now the quick counter-attack could be on.
Woods gidemedi.
Germany could get in behind the defence. Targets available, cross-cuts it.
Orta içeriye defans girdi araya.
Not the best clearance. Well, all doing their bit to keep them out.
İlkay gidemedi. Kay Gündoğan.
And the electronic board showing one additional minute. Dumfries.
Dumfries.
Jerdy Schouten.
Dumfries.
Malen.
Hollanda tam ilk yarıyı sona erdi.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of forty-five minutes in this game.
İlk yarıda Almanya'nın bir sıfırlık üstünlüğü var İlkay Gündoğan'ın golüyle.
So, Stuart, İlkay Gündoğan has caught the eye.
Kaptan İlkay görüntüde.
Sum up what he's produced up to this point.
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half. I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real...
İkinci yarıya Almanya takım başlıyor.
So back in business here, the ball is moving again, and it's advantage Germany after the first half.
Havertz'in vuruşuyla İlkay Gündoğan. Döndü Kimmich.
Let's see what the second forty-five has in store for us.
Kimmich. Pası. Çok cılız bir vuruş. Rüdiger.
A very good tackle.
Rüdiger'in ara pası müthiş. Havertz. Ah, Havertz gidemedi. Kaptırılan bir top.
And that's an important intervention. A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Taç. Yanlış ya. Ha, çok güzel. Çok güzel bir pas Gündoğan'dan.
Gundogan. There might be trouble here.
Havertz. Havertz ve gol.
To increase their advantage, it's a two-goal lead now.
iki sıfır. İlkay Gündoğan'ın ara pası müthiş. Kaptanın pası. Hollanda kalecisi üzgün.
Well, just look at this pass from Gundogan, and what a powerful finish from Havertz. He just makes it look so easy. What a good goal.
Çok klas bir gol. İlkay Gündoğan çıkıyor. Yerine Müller oyunda.
So underway once more, two nil the lead here.
Kai Havertz.
Depay.
Rüdiger.
And he was in the right place to intercept.
Ara pası müthiş. Gidemedi.
Depay.
Depay.
Schouten.
Memphis Depay.
Malen. Not the greatest pass, easily intercepted.
Thomas Müller araya giremedi.
Van Dijk.
Van Dijk.
Depay. Memphis Depay!
Depay vurdu kaleci. Son anda Neuer.
And the keeper there to deal with it.
Memphis Depay'ın şutu Neuer'den kritik kurtarış.
And with one stop, they will make the change now.
Emre Can oyunda. Can mı çıktı?
They favoured a short one here. And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
Hiçbir şey yok. Tertemiz. Tertemiz müdahale.
Well, you can tell what the fans think of that decision.
Taraftarlar çılgına döndüler.
They're certain it should have been a penalty.
Penaltı beklediler ama hakem devam dedi.
Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
Bir faul daha.
And following the infringement, a caution.
Sarı kart Musiala.
Yeah, no surprise there. That was always going to be a booking.
Musiala.
Auswechslung bei Deutschland. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer zehn, Musiala. Neu auf dem Feld, die Nummer neunzehn, Leroy Sané.
Musiala oyundan çıkıyor.
Played in there. Well, he did what he had to do defensively.
Rudiger vurdu kafayı.
Now can they counter clinically?
Şimdi kontra atak, müthiş pas. Nereye lan? Yanlış yere verdi.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Çok güzel girdi araya, kaptı topu. Sol kanattan geliyor Almanya.
twenty minutes remaining. Good play is in.
Ortası.
Is it going to be Sané?
Of, çok kötü oldu.
And alarmingly, that is a long way off target.
Çok kötü bir vuruş. Çok güzel bir orta. Tam ayağına otursa müthiş gol izleyeceğiz ama çok bastı, çok. Kimmiş bu oyuna giren oyuncu? on dokuz numaralı yine. Sane, Sane. Leroy Sané'nin vuruşu out'a gitti top. Leroy Sané Musiala'nın yerine girdi oyuna. Sağ kanada Rudiger uzun gönderdi. Defans karşıladı kademede.
Reijnders.
Ara pası.
Depay. Very quick thinking there.
Uzun bir pas. Geçmedi pas.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
Rudiger, Rudiger, Rudiger harika. Rudiger'den kritik kurtarış.
And credit is due for that good piece of defending.
Kritik hamle. Kurtarış demeyelim ama defansta kritik hamle.
Now options are plenty.
Kritik müdahale. Rudiger girdi araya.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Teh girdi. Çok güzel. Müthiş pas.
And Germany exploiting the space on the flank.
Sane ile geliyor Almanya. Sane. Leroy Sane ortası.
And sent in by Sané.
Açtı.
He has that pressure to deal with.
Müller. Penaltı.
And the referee's verdict is penalty kick.
Penaltı. Hakem elle oynama tespit etti galiba.
Wechsel bei den Niederlanden. Vom Feld gegangen, die Nummer
Ha, faul var.
So making the substitution now.
fünfzehn,
Oyuncu değişikliği Hollanda'da.
Neu dabei, die Nummer sechzehn, Vermaelen.
Penaltı kazanıyor Almanya. Topun gerisinde Havertz. Kai Havertz geliyor. Havertz geldi.
And this could finish it off.
Havertz ve gol.
Accurate from the spot.
Penaltıdan Almanya durumu üç sıfıra getiriyor. Gol Havertz.
Almanya üç, Hollanda sıfır.
Well, here we can see it again. Keeper's gone the wrong way, and it makes for a fairly easy finish in the end.
Penaltı atışında çok klas bir vuruş Havertz'ten.
That's how to take a spot kick.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Well, it comes down to the final five minutes. Emre Can noses out.
Pas hatası. Emre Can gidemedi.
Simons.
Simons pas hatası. Rüdiger ara pası çok güzel. Sol kanattan geliyor Almanya. Etkili geliyor Almanya. Çekti topu sola.
He continues his run.
Geriye çekti.
The inside route looking promising.
Pasını verdi. Bir vuruş kaleci son anda.
And not cleared away properly.
Atak devam ediyor.
Kimmich.
Kimi orta. Bir kafa dışarıya.
A decent effort, but the keeper read it all the way. Here it is now, a substitution.
Dışarıya gitti top. Hollanda'da bir oyuncu değişikliği.
And all over here.
Ve doksan dakika sona eriyor.
An acceptable outcome from a German point of view.
Almanya Hollanda deplasmanından üç puanla ayrılıyor üç sıfırlık skorla.
A victory for them. Stuart, sum it up for us.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was particularly impressed with their play going forward.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Really lively, almost cutting through at will.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.